Sen mi dişlerini?
Koy kafanı, koy koy.
Koy kafanı şöyle. Aç. Aferin. Kanal da yapılabilir. Tamam mı? Ama onun dışında korkacak bir şey yok.
O çekilecek şey değil mi?
Bitti. Hayır, o çekilecek bir şey. Bence bunu da tutup çekebilir miyim? Bak bakalım. Macun bununla güzel fırçala bundan sonra, olur mu? Anlaştık mı? Geçmiş olsun, kalkabilirsin.
Siz muayene olacak mısınız? Kimlik var mı? Kimlik numarasını biliyor musunuz?
Aferin sana.
Siz muayene olacak mısınız? Var mı kimliğiniz?
Benim dişim dolgusu düştü bu.
Bugün daha hizmetimizin ilk günü, bugün itibariyle başladık. Diş aracımız zaten 2014 yılından beri bizimle. Bunun gibi imkanı olmayan insanlara, o an için direkt hastaneye gidemeyecek insanlara ilk muayene yapma, işte gerekirse ufak tefek tedavilerini yapma amacıyla buradayız. Bugün de depremzedelerimiz için buraya geldik. Taleplerimiz genelde önce bir muayene, özellikle çocuklarda çok fazla çürük gözlemliyoruz abur cuburlardan kaynaklı olarak. Onun dışında büyüklerimizde protez talebi çok oluyor haliyle, depremde kaybetmişler protezlerini ya da kırılmış. Bir de diş çekimi talebi çok oluyor. Biraz hastane şartı gerektirdiği için aynen o yüzden çok fazla yapamıyoruz bunları. Geliyor hastalarımız, önce bir kayıt alıyoruz, sonrasında muayene ediyoruz. Genel ağız içi bilgilendirmesini yapıyoruz. Fırçalama eğitimi veriyoruz. Çocuklarımıza ufak bir fırça macun hediyemiz oluyor. Onun dışında hastaneye tekrardan gidebilecekleri tarihi almak üzere arayacağımızı söylüyoruz. Diş hastanesiyle belli aralıklar belirlendi. Müdürlüğümüz buradan araçla gelip alıp onları diş hastanesine götürme görevini yapacaklar. Maalesef şu dönemde özellikle en çok ihmal edilenlerden birisi diş sağlığı olmuş şu an. Birçoğu tabii haliyle fırçalamayı düşünecek hali şeyi kalmamış. Ama maalesef şu an onun ceremesini çekiyorlar. Birçoğunun işte depremden öncesinde randevusu varmış. Tam böyle hani gidecek, tekrar dolgularını yaptıracak, işte diş eti temizliğini yaptıracağı zaman da deprem gibi bir felaketle karşılaşmışlar. İnşallah onları da düzelteceğiz. Yani diğer sağlıkları düzeldikten sonra diş sağlığı da bir şekilde toparlanır diye düşünüyorum.
Ne kadar süreyle burada kalacaklar?
Bir hafta kadar burada olacak ama hani ihtiyaç halinde daha uzatılabilir bu.
Teşekkürler.
Güzel. Devlet daha ne yapabilir ki? Ancak bu kadar yapabilir. Biz memnunuz. Teşekkür ederiz. Devletimize teşekkür ediyorum. Gerçekten. Yani başka da söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Yurtta nasıl yaşam koşullarınız?
Güzel, iyi, ilgileniyorlar her şeyimizle. Biz memnunuz. Daha da yapacak bir şey yok yani.
Şimdi Nisan'cığım şöyle yapacağız. Şu azı ve şu taraftaki iki azın ve yukarıdaki azılarına birer dolgu yapılması lazım. Şu an dolguluk aşamada, çok önemli bir aşamada değil ama beklersen eğer kanala gider ve sonuçta çekime gider.
Heh, duydun mu?
O yüzden beklememen lazım, tamam?
Hı hı.
Anlaştık mı?
Kanalı mı çağırayım şuradaydı? Ha, TC'siz olmaz. He, tamam dur çağırayım.
Geçmiş olsun. Şimdi bunların hepsi dolgu olacak. Geri kalanlar çekilecekler. Tamam mı? Biz şimdi sizi hastaneye yönlendireceğiz. Buradan bilgilerini aldık zaten. Ama sen sonrasında ne yapıyorsun bununla? Kalanları fırçalıyorsun.
Dişimi fırçalıyorum.
Fırçalamadan olmaz.